Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber en iyi ekran kaydedici uygulamayı nasıl kullanacağınızı ve oyun oynarken ekran kaydı nasıl alabilirsiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Fazla söze gerek yok. Hadi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, Play Store'a girdik. Telefonumuzun ekranını kaydedebilmemiz için gereken uygulamanın adı gördüğünüz gibi A Z Screen Recorder arkadaşlar. Siz bu uygulamayı indiriyorsunuz arkadaşlar. Ben de zaten yüklü. Hadi ben uygulamaya geçelim ve ayarlarını gösterelim. Evet arkadaşlar, A Z Screen Recorder'a girdik ve gördüğünüz gibi şurada ayar tuşu var. Buraya bastık arkadaşlar ve video ayarlarımıza geldik. Şimdi çözünürlük diyor arkadaşlar. Siz arkadaşlar burada varsayılana gelin. Buradan bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi yazın, yani on altıya dokuz. Buradan tamam deyin arkadaşlar. Aynı şekilde oyun videoları falan çekecekseniz de arkadaşlar bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi tam ideal bir çözünürlüktür. Bit hızı diyor arkadaşlar, bu otomatik olacak. Bu sizin F P S'inize göre ayarlıyor. Eğer benim bit hızım sabit kalsın diyorsanız sekiz megabit'i seçebilirsiniz arkadaşlar. Kare hızı diyor arkadaşlar. Eğer oyun videoları çekmek istiyorsanız en düşük otuz F P S'i yapmak zorundasınız arkadaşlar. Yani telefonunuza güveniyorsanız altmış F P S yapabilirsiniz arkadaşlar. Otomatiğe kesinlikle almayın. Sonradan yirmiye yirmi beşe düşürüyor. Yani normal ekranı kaydedecekseniz yirmi veya yirmi beş F P S yapabilirsiniz. Ama oyun videosu çekecekseniz en düşük otuz F P S, en yüksekte zaten altmış F P S var. Bunun arasında bir seçenek yapabilirsiniz. Döndürme diyor arkadaşlar. Bu otomatikte bende şu anda. Oyun videoları çekecekseniz arkadaşlar bunu otomatikte kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü videonun yanında siyahlıklar oluyor. Bu yüzden arkadaşlar oyun videosu çekecek arkadaşlarımız yatayda kullansın. Normal video çekecekler de dikey veya otomatikte kullanabilir. Ses kaydetme arkadaşlar hem şu anda benim kendi sesim alıyor hem de telefonun iç sesini alıyor arkadaşlar. Mesela oyun videosu çekiyorsunuz, hem te oyunun sesini alıyor hem de benim sesimi alıyor. Eğer bunu kapatırsanız oyunun sesi de gider, sizin sesiniz de gider. Bu yüzden arkadaşlar bu kesinlikle açık olmak zorunda. Evet, ayarlarımız bu kadardı arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi şurada yuvarlak bir tuş var. Şimdi gördüğünüz gibi en üstte bir kayıt tuşu var. Ben buraya bastığım anda arkadaşlar ekranımı kaydetmeye başlayacak. Gördüğünüz gibi en altta da live yazıyor. Buradan da arkadaşlar YouTube'dan ve Twitch'ten canlı yayın açabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Ben de kendimle kullanıyorum. Size de tavsiye ediyorum. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yapamadığınız veya herhangi bir sorun yaşadığınız bir durum olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoda işinize yaradıysa like atarsanız ve abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.